Araç kiralama sektöründeki bütün firmalara hitap eden RentAgent programı ile araç kayıt, müşteri kayıt, kiralama kayıt, sigorta, kasko, bakım takip bölümü, kasa ve cari hareket takibi işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. İşlemlere başlamadan önce yapmanız gereken bir takım tanımlamalar bulunuyor. Bu tanımlamaları gerçekleştirerek bazı örnek kayıtlar oluşturalım. Program içerisinde ilk yapacağımız tanım ücret tarife kayıtları. Bunun için kiralama menüsündeki ücret tarife kayıt alanından faydalanabilirsiniz. Oluşturacağımız tarifenin tanımını yazdıktan sonra ücretlendirmeleri belirleyelim. Saatlik ücretlendirme yapıyorsanız saatlik alanına aracın bir saatlik kiralama karşılığındaki ücretini yazınız. Günlük ücretlendirmelerde ise ilgili gün aralığını yazdıktan sonra günlük ücreti belirtiniz. Örneğin 0 ila 10 gün arası günlük ücret 100 TL iken 11 ila 20 gün arası günlük ücret 75 TL olarak belirledik. Belirlediğimiz günün üzerindeki kiralamalarda uygulanacak rakamı ise alttaki alanda belirtebiliriz. Eğer bu günler için bir kilometre aşım limiti girmek istiyorsanız, kilometre limit alanına ilgili limiti yazabilirsiniz. Gecikme ücretleri alanına saatlik veya günlük gecikmelerde uygulanacak tarife tutarlarını belirtebilirsiniz. Girmiş olduğunuz kilometrelerin aşılması durumunda varsayılan kilometre limit aşım ücretini belirtirseniz program ilgili rakamı yansıtacaktır. Tarifenin sadece belli şubelerde uygulanmasını istiyorsanız şube sınırlaması alanından şube seçimi gerçekleştirebilirsiniz. Oluşturduğunuz bir ücret tarifesine alternatif bir tarife eklemek istiyorsanız alternatif tarife listesi sekmesine gelerek alternatif ekle butonuna basınız. Burada müşterinizin ihtiyacına en uygun tarifeyi uygulamanız hedef alınmıştır. Araç listesi alanından bu tarifeyi uygulamak istediğiniz araçları belirtebilirsiniz. Bunun için araç ekle butonuna basınız. Tarife tanımlarını oluşturduktan sonra araç tanımlarını oluşturalım.
Genel bilgiler başlığından araca ait bilgileri doldurunuz. Programda varsayılan olarak tanımlı gelen araç, marka ve tip tanımlarını otomatik yüklemek istiyorsanız, yetkili menüsünden Genel Ayarlar alanına giriniz ve varsayılan ayarlar alanında yer alan varsayılan araç tip ve markalarını yükle butonuna basınız. Burada gireceğiniz bilgilere raporlamalarda ve araç sorgulamalarında ihtiyacınız olacaktır. Örneğin sadece işletmenize ait araçların raporunu almak isteyebilirsiniz. Bu durumda araç kaydında yer alan kendi aracımız seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Araçla ilgili bir takım uyarıları aktif etmek için diğer uyarı tanımları alanından faydalanabilirsiniz. Yetkili menüsünden Genel Ayarlar, Uyarılar başlığına gelerek araç kayıt alanı altında yer alan uyarılar kısmından faydalanarak girmiş olduğunuz tarihlerden belirlemiş olduğunuz gün kadar öncesinde uyarı almayı sağlayabilirsiniz. Diğer bilgiler sekmesinde araçla ilgili bir takım özel ayarlamaları yapabilirsiniz. Örneğin burada aracın işlem gördüğü sigorta ve kasko firmalarını seçim yapabilirsiniz. Bu bilgileri seçim yapabilmek için daha önce sigorta acente kaydı alanından faydalanarak ilgili sigorta ve acente kayıtlarını oluşturmanız gerekiyor. Aracın sigorta, kasko ve muayene tarihlerinde ilgili alanlara belirtebilirsiniz. Araca ait OGS ve HGS bilgilerini, imalat, ek özellik ve diğer detay bilgilerini ilgili alanlara yazabilirsiniz. Araçla ilgili raporları detaylı bir şekilde alabilmek için araca uyguladığınız tüm işlemleri işlem kayıt alanından faydalanarak kaydedebilirsiniz. Tarife ve araç tanımını oluşturduktan sonra araç rezervasyon veya kiralama işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Kesinleşmemiş kiralamalar için önceden rezervasyon almak istiyorsanız, kiralama menüsünde yer alan rezervasyon kayıt alanından faydalanabilirsiniz. Rezervasyonu yaptıran kişiyi kaydetmek için ekle butonuna basalım. Açılan hızlı cari kayıt ekranından faydalanarak kiralayana ilişkin bilgileri kaydederek tamam butonuna basabilirsiniz.
Kişiyi aktardıktan sonra rezervasyon bilgileri alanından ilgili seçimleri yapmamız gerekiyor. Hangi tarihler arasında kaç günlük bir kiralama olduğunu ve hangi tarifenin kullanılacağını bu alanlardan belirtiniz. Dilerseniz bu alandan araç seçimi de gerçekleştirebilirsiniz. Durum alanından rezervasyon esnasında ödemenin alınıp alınmadığını da belirtebilirsiniz. Kaydet butonuna basarak rezervasyon işlemini tamamlamış olursunuz. Rezervasyondan kiralama kaydı oluşturmak veya yeni bir kiralama işlemi yapmak için araç kiralama alanından faydalanabilirsiniz. Yeni bir kiralama oluşturmak için öncelikle plaka, cari ve tarife bilgilerini seçim yapmanız gerekiyor. Kiralama süresini bu alandan belirtebilirsiniz. Kiralamaya ilave olarak ek bir hizmet veriyorsanız ek hizmetler alanından, indirim yapmak istiyorsanız indirimler alanından ve tarife haricinde bir tutar girerek genel toplama bu tutarın yansımasını istiyorsanız tarife harici alanından faydalanabilirsiniz. Bakiye bilgisine ait detayları görüntülemek için artı şeklindeki butondan faydalanabilirsiniz. Gerekli bilgi girişlerini yaptıktan sonra kaydet butonuna bastığınızda kiralama işlemini gerçekleştirmiş olursunuz. Aracın durumu kiralandı olarak değişecektir. Kiralanmış olan bir aracı teslim almak için teslim al butonundan faydalanabilir. Araca ait herhangi bir masraf veya ödeme bilgisi girmek için masraf ödeme alanından faydalanabilir. Araca alınan yakıtları yakıt alımı alanından kaydedebilir. Kiralama esnasında araç ceza görmüş veya hasar görmüş ise ceza kayıt ve hasar kayıt alanlarından faydalanabilir. Kiralamaya ilişkin kefil bilgisini bu alandan ekleyebilirsiniz. Birden fazla aracı tek bir seferde kiralama yapmak için ise filo kiralama alanından faydalanabilirsiniz.
Kiralamaya ilişkin raporlarınızı görmüş olduğunuz kiralama sekmesi altındaki raporlar alanından kontrol edebilirsiniz. Bunun haricinde program içerisinde işlem kayıt alanından araca ilişkin işlemleri, cari takibi için cari menüsünü, araçlarla ilgili performans raporları almak için performans menüsünü, kiralama teklifleri oluşturmak için teklif menüsünü kullanabilir, kasa ve banka modüllerinden faydalanarak kullandığınız kasaları ve bankaları tanımlayabilir ve bunlarla ilgili detaylı raporlar alabilirsiniz.